Ben Hürrem. Dedim ki ben oyum. Sultan Süleyman'ın cariyesi. Zaten yanmış olan bir daha yanamaz. Kalbinde yanan ateşi avuçlarının içine al. Hıncınla vura vura demirden bir yumruk yap. Öfkenin, nefretin yayında ger ve bir ok gibi düşmanlarının kalbine sapla. Sonsuza dek yanmaları için.
Muhteşem Yüzyıl dizisi sezon finaliyle ekranlara geldi. O bölümde Yeni Hürrem izleyiciyle buluştu. Tükenmişlik sendromu nedeniyle diziden ayrılan Meryem Uzerli'nin yerine Vahide Gördüm geldi. Peki bu değişiklik nasıl yankı buldu?
Yeni Hürrem'i daha göremedim ki. Ya en son bölümünü izleyemedim.
Vahide Gördüm'ü tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
O oldu Yeni Hürrem. Nasıl olur sizce?
İlkin tutmaz herhalde.
Olmadı.
Hayır.
Akşam gördüm. Hiç beğenmedim. Olmadı. Hakikaten yaşlı, hem yaşlı hem de sima gözler falan kahverengi, öbürü mavi gözlüydü. Hayır hayır, hiç olmadı. Beğenmedim.
Hani buradan genç gidip de hemen bu kadar yaşlanıp gelmesi biraz kafalarda soru işareti. Ama Hürrem de ayıp etmiş yani, onu da söyleyeyim. Yani bir şey kadar Süleyman kadar para istemesi çok ayıp.
Yani aslında çok beğeniyorum ama yani Hürrem daha bir hoş yani. Daha bir ayrı bir güzelliği vardı.
Bence büyük bir kayıp değil. Yani bir tek Meryem Hanım'dan ibaret değil tabii sanat camiası.
Bence iyi oldu. Zaten diğeri gitmişti, Meryem Uzerli. Bence gayet iyi oldu.
Çok yaşlı duruyor yani. Padişah genç, çevresindekiler genç.
Ya ilki gibi olmuyor ama zaten yerine gelen sanatçılar pek dizide uyum sağlayamıyorlar yani. Ya da bizim gözümüzde öyle. Belki de çok iyi sanatçılar ama bizim gözümüzde öyle.
Çok beğendim Vahide Gördüm'ü. Yani gayet zaten başarılı bir oyuncu kendisi. Çok da yakışmış, ben çok yakıştırdım.